Arkadaşlar selamlar. Bugün sizlerle birlikte 15 BGL bakiyemiz var. Yanımda Muza var. Muza hoş geldin.
Hoş buldum kardeşim.
Evet, videomuzun sponsoru Gamblit. Gamblit nedir? Growtopia DL'nizle eğlenebileceğiniz ve Growtopia DL'nizi katlayabileceğiniz bir sitedir arkadaşlar. Burada Limbo, Crash, Mines, Mines X'ler ve Tower tarzında oyunlar oynayabilirsiniz ve DL'nizi katlayabilirsiniz. Mesela kasaya geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan şansınıza bağlı. Mesela Lucky Day kasası var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 20 BG'lik bir Rayman çıkarabilirsiniz ya da Royal Lock çıkarabilirsiniz. Bu tarzda şansınızı deneyebilirsiniz. Kayıt olurken de kullanıcı adı e-postayı doldurduktan sonra ortaklık kodunu, Şahinge kodunu kullanırsanız arkadaşlar sizlere bonus bakiye veriliyor arkadaşlar. Yani VL veriliyor. Bunu da oynayıp katlamayı deneyebilirsiniz. Ara sıra benim kodumla kayıt olanlara çekiliş yapıyorum. Bilginiz olsun. Hadi videoya kaldığımız yerden devam. Kardeşim bu 15 BGL'yi 150 BGL yapmamız yok mu bugün? BGL bayağı düştü bu arada.
300 BGL 300.
100. Ne diyorsun? 140 TL olmuş BGL kanka.
Vallahi. <laughs>
Hadi şimdi kanka senin taktiklerini oynayacağız ama bence kasa açalım. Ne diyorsun?
Aç kanka, kasa aç.
Gel. Topluluk. Benim beğendiğim 2-3 kasa var. Bak. Örneğin deneyelim mi?
Dene bakayım.
85 TL. Bak kanka yukarıda artı eksi gözüküyor zaten. 50 TL'lik bir şey geldi, 70 TL geldi. Biz 15 BGL ile başladık. Ona göre kıyaslayacağız kanka. Hop yine geldi baba. Kanka bundan fazlasıyla legend çıkabiliyor. Ya ben şu an 15 BGL'miz var.
Bizim şimdi kaç BGL'miz var?
15'i katlarsak bugün win win çok rahat. Hadi. <laughs> Ama biraz hızlı eriyor bu şekilde. 10'a kadar böyle deneyeceğim.
Kanka şeyi geç ya. Var yani az çok.
Dice mi? Aa, Dice'a da geç.
Lan yok ya. Şeydi ya.
Tamam Dice'ı diyorsun, Dice'ı diyorsun. Oğlum sikti lan, eritti bayağı.
Boss ekliyor mu?
Şey mi? Kasa savaşı.
He.
Tamam açayım onu da. O da güzel kanka bayağı. Siteyi de yenilemişler. Aşırı güzel olmuş.
Yapıyorlar ya.
Yapıyorlar kanka. Vallahi yapıyorlar.
Gençler.
Gençler.
<laughs>
Kanka 998 DL'miz kaldı. Case Battle.
Aynen geç bunu.
Topluluk. Şimdi bundan iki tane ekliyorum. Bundan 5 tane ekliyorum. Bundan da 5 tane ekleyeyim. Sağlam kasalar olsun ki kanka.
Bu şey yok muydu böyle full şey kanka?
Ney?
Yüksek veren.
Tamam bu. Bunu mu diyorsun? Bak.
Hakan. Ha bu.
Bunu ekledim. 10 tane bundan ekliyorum. Esprit benim sevdiğim kasalardan. Şimdi bunları ekledim. Kaç TL'lik oldu? 200 TL'lik. Ekleyeyim mi biraz da?
Yok oğlum yeter. Bokunu çıkarma.
Tamam. <laughs> Kanka paylaşılan mı? Normal mi? Yoksa jackpot mu? Random winner.
Onlar ne oldu?
Kanka normalde en fazla çıkaran kazanıyor, tamam mı? Yani ben mesela 5 BGL çıkardım, o 3 BGL ben alıyorum.
Tamam. Tamam.
Paylaşılan ise ortaklaşa bölüyor kanka. Top pool'da bilmiyorum, hiç denemedim. Şu çılgın modda en az çıkaran.
Hangisi karlı?
Ben normal oynuyorum genelde.
Bu eşit nasıl oluyor? Kar diyor mu?
Eşit de kanka ne çıkarsa ne çıkarsa bölüyor, sana veriyor. Yani mesela 5 BGL çıkardık ikimiz de. 2.5 2.5 dağıtıyor.
Hmm.
E oğlum iyi değil mi o?
Anladın mı? Öyle mi yapayım?
Oğlum anlattığın gibiyse iyi ya.
İyi tam 3 kişi mi 2 kişi mi?
3 kişi yap. Ne kadar çok kişi olursa o kadar iyi değil mi ama?
Tabi ama çıkmazsa daha kötü kanka. Öyle bir sıkıntı var. Deneyelim.
E zaten bu yüksek kasayı almıştık ya.
Belki çıkarırız. Aha, ondan bir şeyler çıkabilir aynen.
Dört.
Tamam iyi o. 20 TL ile başladık. Yani şu an çok kötü değiliz de. Oo iyi iyi güzel.
Oh sıkıntı benim.
Kanka bu Esprit fazlasıyla şey veriyor.
Bok atıyor ama.
Ya bazen veriyor işte kanka bak. Yine güzel farmladı ama. Confident %15 yine batırdı kanka. Hakon'a geldik. Aha senin kasa. Untrade Challenge.
Üf nasıl veriyor bak. Amına koyayım normalde 70-80 DL'lik şeyler verir.
Yani daha güzel. Aa 90 TL geldi kanka. Oğlum hadi lan 30 TL. 40. Bak şimdi 250 TL verdik.
Hadi bakalım.
Bak zarara geçtik.
Bu ne oğlum?
Kanka ben diyorum ki
Leha.
Hakon'u 15 yaptım. 372 normal mod. Ne diyorsun?
Tamam aç normal.
1v1 karşımızdakiyle vs. Kanka benim her zaman taktiğimdir bu. VS. Ya alacaksın ya alacaksın. Ama aradaki farkı anladın sen. 15 TL çıkarttık. Adam 35 çıkardı bak konuştuğum anda. Hadi oğlum. Hadi lan. Her şeyin piyasası bu arada leş gibi olmuş kanka. Ama kasa açmak daha zevkli bir hale gelmiş. Hadi be.
Bu ne amına koyayım? Bu spirit kötü ha.
Kanka aslında iyi de onun bir sistemi var. Onu sadece tek eklemen lazım. Confident çok kötü kanka bugün. Normalde L-Drag atardı amına. 20 TL.
Hadi bakayım.
70.
Oo. Tut tut tut.
Aldık.
Oo.
Hadi lan. Ananın. Oğlum çok çekişmeli. Tamam kazanıyoruz şu an. Tamam. Ananı.
Bit artık amına koyayım. O da Hakan var.
Hadi lan. 20 TL ooo. Aga.
Oo.
Aga ipneliği tuttu.
Ben oynamam aga.
Kanka kafayı yersin. Son anda attı şunu. Şunu son anda attı.
Bot. Kanka bot yerine normal adam gelmez değil mi amına koyayım?
Kanka bu kadar yüksek bete gelmez. Şuna ne diyorsun? Random winner. Ya bu da çok sıkıntı kanka ya.
O ne?
Bu ne?
Kendi mi seçiyor?
Hayır. Aynen. Kazananı.
Tamam iki kişilik aç kanka bakayım.
Jackpotlu mu?
Ha.
Açtım. Kanka 2 BGL'miz kaldı. Hadi güzel bir win alalım.
Ne çok bitti amına koyayım. Su gibi bitti lan.
Kanka işte su gibi bitiyor. <laughs> Anladın mı? Ya bitmemesi lazım ama. Yani şuradan win'le ayrılmak istiyorum kanka bir kere de. Oo güzel. Ama jackpot olduğu için fazla sayılmaz.
Bota mı verecek diyorsun?
Bilmiyorum kanka çok riskli yani. Ama çok toplamaya bakalım. Çok toplayınca şansımız artıyor. Oo hayırdır oğlum. Tamam.
Oo.
Hadi bir tane daha. Tamam.
Oo. Amına koyayım normal şeyde gelmez he.
Normalde gelmez. Şimdi jackpot ya. Veriyor bol keseden.
Ver amına.
Hadi oğlum be, güzel bir şey ver be. Oo tamam.
<laughs> Tuttu tuttu.
Güzel. Tuttu. Güzel güzel. Hadi lan bir tane daha güzel bir şey düşür. Oo ona değil amına koyayım bize.
Oo geldi amına koyayım.
Aha Muzo. Asıl geldi. Aman.
Kanka.
Şu Growtopian biziz. Aman.
<laughs> Amani.
Ananın. Oo.
Kanka pişliği tuttu bunu.
Kanka bu ne ya? Oğlum nasıl gitti ona ya?
Katıl katıl ben milletinkine katıl ya. Bot sikiyor amına.
Gel 42 de Allah girdi. Başlatmış amına. 23 katıldım. 23 değil ama kanka. Katılalım bakalım neler olacak. Hadi. Abi oyuncudan da almak istemiyorum ama başka şansımız kalmadı.
Al al oğlum. Biz de oyuncuyuz. Ben de oyuncuyum.
<laughs> Oyuncu 456. Roket %10.
Eğlenecek birazdan.
<laughs> Oo. Aga. Aganingo.
Tuttu aga.
Çık çık.
Veya işte Plinko. Linko Linko.
Sen şunu seversin. Tower.
Ben bunu tutturam.
Bak ben yapayım bir tane. Zınk.
Patladı.
Çektim. Söyle.
Sağ. Ananı sikeyim.
Bir daha söyle.
Sağ.
Oo.
Oha oğlum. <laughs> Dinleme beni.
Aganingo.
Oo.
Oo. Neyim lan ben? Aman. Mayına bastım. Söyle.
Sağ. Orta. Vay ananı sikeyim ya.
Ya Muzo. Muzo çüt ki.
<laughs> Orta amına koyayım.
<laughs> Söyle.
Orta. Sağ.
Oo aga biz Plinko'ya geç geç geç.
Kanka bunu düşünerek şey yapmayacaksın ya. Direkt tık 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 basacaksın amına koyayım.
Ya şöyle işte.
Sen yarrağı yiyor.
Allah. <laughs>
Ha öyle işte.
Kanka düşünmek aslında güzel de bak şimdi. Bak şimdi Allah. Ne siktir et kanka. Limbo muhabbetini biliyor musun Muzo? Bak şimdi.
Bu ne?
Anında bayız.
X, sen X'i yazıyorsun, onun çıkması mı lazım?
Aynen o çıkarsa geliyor kanka.
Zor oğlum o da amına. Nasıl tutturacaksın?
Evet. 10. Bak bu oyunu çok severim kanka. Bak bu oyun inanılmaz bir oyun. Çarpı 3. Oh! Lan gel gel.
<laughs>
Oh. Şurası amına koyayım.
Yarrak orası. <laughs>
Kanka siktir git 6 amına koyayım al.
Kanka peki şu çizgiyi fulllesen ne kadar kar verir mesela?
Gelmez ki. Şuna bak 5 vele. Kasayım böyle.
E kanka böyle böyle kasılır yani.
Tamam kasıyorum.
<laughs>
Biraz şey yapalım değil mi? 5-5.
Yani kanka.
Beyler farm yapmayın. 5 VL 5 VL burada kazanabilirsiniz.
Oğlum aslında bir şey değil mi? Çok parada yüzü olmayan adam bunu yapar. Yapıyordur da. Kârdır sonuçta amına koyayım. 5 VL 5 VL.
Oo. Oho.
O kadar yapma diyor. Siktir git diye.
96'ya çekip yapabiliyorsunuz. Farm yapabilirsiniz beyler. Beti arttırdıkça da bak 15 TL basıyorum 15 VL veriyor.
Oo.
Ama tekte Oo.
Oğlum beti fulle amına koyayım. Oo. <laughs> Al sana beti fulle. <laughs> Ama bir ihtimalle oluyormuş kanka işte.
<laughs> Kanka güzel sistemmiş de daha farklı harcayabilirdik ya. Daha farklı yapabilirdik.
<laughs>
Eğer videomuz bu kadar da Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet.
15 BG'de gitti yine ya. Kafayı yiyeceğim. <laughs> Şahin Gökhan'ıyla kayıt alın. Size de 2-3 TL atalım. Tabi varsa yani şu ekrana bak amına koyayım, hadi görüşürüz.